Hocam, haram olan bir gıdanın fıtratında, yapısında değişim meydana gelmesi onu helalleştirir tezini savunanlar hususunda ne diyorsunuz? Şarap sirkeye dönüşünce haramlığın illeti ortadan kalkar. Peki haramlığı bir illete bağlanmamış gıdaların yapısı değiştirilerek elde edilen gıdaların durumu nedir? Bu ciddi bir sual. Efendim, ciddi bir cevap ister buna. Öncelikle Kur'an lisanında değişim üç ayrı kelimeyle ifade edilir. Bu üç ayrı kelimenin değişimi en çok ifade edeni tahavvüldür. İstihale. İstihale bir şeyin cevherinin değişmesine denir. Anlatabiliyor muyum? Efendim, istihale bir şeyin mesela tağyir, tebdil, tahavvül. Üç kelime. Tağyir, tebdil bir şeyin cevheri sabit, cevheriyle, arazıyla yerine bir başka cevher ve arazın gelmesi. Tebdil. Tağyir bir şeyin cevherinin sabit kalıp arazının değişmesine, tahavvül ise bir şeyin cevherinin değişmesine denir. İstihale denir. Ne gibi? Mesela bir domuz tuz gölüne düşse, tuz gölünde tuz kesse, tuz kestikten sonra o domuzun tuz kesen kısmını yemeğe atabilir misiniz? Atabilirsiniz. Çünkü istihale geçirmiştir. Artık orada domuz yoktur. Anlatabiliyor muyum? Hücresel bir değişim geçirmiştir. Yani tamamen istihale geçirmiştir. Bir kazurat, affedersiniz yüzünüze gül suyu, kül olsa, yakılsa ve kül olsa, o kül kap yıkamada kullanılır mı? Bunlar bugünün soruları değil. Bunlar 1200 sene evvel sorulmuş sorular. Kazurat haramdır. Hatta onun değdiği bir yeri efendim 7 kere yıkamak lazım. Ama kül olmuşsa istihale geçirmiştir. Artık o haramlıktan çıkmıştır. Anlatabiliyor muyum? Sirke olmuş bir şarabın istihale geçirip geçirmediğini benden önce karar vermesi gereken kimyacıdır.
Bir kimyacı bana gelip de hocam moleküler ve hücresel düzeyde bu istihale geçirmiştir. Yani şarabın, alkolün molekül dizilimi, molekül kimliği şudur. Bu ise bir başka maddedir diye molekül kimliğini önüme koyarsa ben o zaman fetva veririm. Anlatabiliyor muyum? Çünkü ben kimyacı değilim. Moleküler düzeyde, hücresel düzeyde o kimlik değiştirmiş mi? Değiştirirse başka bir şey olur zaten. Anlatabiliyor muyum? Yoksa üzümün helal olup da şarabın haram olmasının bir izahı yoktur. Öyle değil mi? Efendim. Yani her salamura olan şey de haram değil. O zaman turşu da haram olur. Öyle değil mi? Efendim. Yani fermante olan her şeyi haram kıldığınızda sirke de haram olur, turşu da haram olur, birçok şey haram olur. Onun için o da değil. Boza da haram olur, şu da bu da haram olur. Efendim kefir de haram olur. Yani daha fermante yoluyla elde edilen bir sürü gıda var. Efendim ama değil. Yani her fermantasyon haramlık illeti değildir. Haramlık illeti fermante edilmiş olmak değildir ki. Kullu müskirun haram. Sarhoşluk verici olması haramdır. Çoğu sarhoşluk verenin azı da haramdır. Niye? Her ayyaşlık ilk yudumla başlar da onun için. Öyle değil mi? Her ayyaşa sorun ilk başladığı bir yudum vardır. Dolayısıyla o ilk başlamasaydı ayyaş olmayacak. Efendim. Onun için ayyaş olma sürecinin başlangıcı da haramdır o neden. Yani bu manada dediğim gibi bir kimyacı eğer bana derse ki efendim evet hocam şarap sirke olur. Efendim ve sirke olduğunda da sirke olur gerçekten. Yani sarhoşluk verici bir şey olmaktan çıkar. Tamamen moleküler yapısı değişir derse ben o zaman istihale geçirmiştir. İstihale geçiren hükmü de değişir. Çünkü in zâlel ille fakat zâlel ma'lul, in âdel ille fakat âdel ma'lul. Bir şeyin illeti zail olursa hüküm de zail olur. İlleti dönerse hüküm de döner. İlletine mebni yasaklar böyledir. Ama bazı haramlar illete mebni değildir. Onu da söyleyeyim. İçki haramı illete mebnidir, onu söyleyeyim. İçki yasağı illete mebnidir. Fakat domuz yasağının illetini biz bilmiyoruz. Sadece içtihat yoluyla çıkarabiliriz. O da kesin budur diyemeyiz. Çünkü olmayabilir. Domuz yasağının özünde sanırım imtihan vardır gibi geliyor bana. Bazı yasaklar taabbüdidir, imtihan içindir. Ama mutlaka hikmeti vardır. Hikmet ayrı, illet ayrıdır. Hikmetsiz yasak olmaz ama illa Allah illete illetli yasak yapacak diye bir şart yok. Efendim, o Rabbimizdir. Ama hikmetsiz olmaz. Ve sorunun devamı. <coughs> Peki haramlığı bir illete bağlanmamış gıdaların yapısı değiştirilerek elde edilen gıdaların durumu? Haramlığı bir illete bağlanmamış gıda olmaz. Çünkü gıda gıda olmaklık itibariyle illetsiz yasak olmaz. Zaten bu manada. Çünkü gıdalarda mutlaka bir illet vardır. Onun illetini önce tespit etmek lazım. Yani ya hijyeniktir, hijyen konusudur illeti, pis olduğundandır efendim. Ya efendim onun şeyinde beş emniyete, temel beş emniyete bir zarar vardır. Can emniyeti, mal emniyeti, nesil emniyeti vesaire. Mesela insanın üretkenliğini yok eden ebter tohumlar bu yüzden yani haram kabul edilmeli veya efendim bu yüzden helal kabul edilmemelidir en azından. Niye? Eğer yiyen insanın üretkenliğini yok ediyor, tohum üretme kabiliyetini yok ediyor, ortadan kaldırıyorsa GDO'lu ürünler, efendim genetiği değiştirilmiş ürünler, o zaman onun helal olmaması lazım. Çünkü insanda Allah'ın verdiği tabiattan gelen bir hassayı yok ediyor. Dolayısıyla yani fıtratı bozuyor demek ki.